Evet. Ağzına sağlık evlat. Sende ışık var. Sana muhakkak bir iş ayarlarız. <laughs>
Sağ ol.
Canım, güzelim benim.
Olmadı. Edebinle oturacaksan tamam. Yoksa kalkarım.
Ha, otur, hava basma bana, şişe açmışım.
Şişe açtın diye biz de yani şimdi açalım.
Serap Hanım geldi mi?
Bilmiyorum, görmedim.
Serap Hanım nerelerde acaba?
Şurada, arkada olmalı.
Ver ulan paramı!
Bırak kolu!
Sen kimsin ulan?
Yetişin ulan! Artistinize saldırıyorlar, yetişin!
Çamur atma ulan, çaldığın paramı geri vereceksin! Yürü!
Sakin olun beyler, sakin olun!
Para yedirmedik diye kötü mü olduk lan? Burada otur bekle.
Sen de arka kapıdan kaç, öyle mi?
Utanıyor musun yoksa?
Aa, utanıyorum ya! Yeni gelin gibi de heyecanlanıyorum. Tıraşı bırak da işi bitirelim hadi. Ha.
Çabuk giyin, gebertirim seni!
Ne oluyor be? Nikahlı kocam mısın?
Sana giyin dedim!
Bana baksana be, kocası değilse ne karış?
Kes ulan! Yürü!
Nasıl ödeyecektin paranı? Bankada hesabın mı var sandın? Paranı harcamıştım.
Tamam, paramı istemiyorum. Senden alacağım yok. Ne halin varsa gör.
Hey, dur biraz.
Ne istiyorsun?
Şey, bari helal et de tam kıyakçılık olsun.
Tamam, helal olsun.
Pişman oldum ha! İyi adamsın çünkü. Bundan sonra sana karşı dürüst olacağım.
Zaten beş kuruş param yok. İstesen de çarpamazsın. Otelden de kovuldum.
Sokaktasın öyle mi? Bende kal öyleyse.
Sen de mi?
Bende. Sanma ki evime erkek alırım. İlk kez sen gireceksin. Kiracı gibi yani. Böylece ödeşiriz. Hadi gel benimle. İşte benim fakirhane. Saray değildir ama iyidir, rahat edersin.
Rahatı düşünen kim? Kaldırımlardan kurtulduk ya yeter.
<laughs> Desene çok üzmüşüm seni.
Boş ver. Önemli değil.
Sen otur da rahatına bak, ben bir duş yapayım.
Evden içeri girince Zeliha baş. Ah, neyse, kafanı şişirdim. Kusura bakma, beğendiğin yerde yat. Allah rahatlık versin.
Sana da. Bahar. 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 Vurun lan. Vurun be. Vurun beni. Bahar. Bahar. Vurun ulan. Vurun beni. Vurun. Bahar. Vurun. Vurun be. Vurun be. Vurun. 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 Vurun be. Vurun ulan.
Şşt, Ümit! Ümit uyansana!
Vur.
Uyan, uyan! Nen var, hasta mısın?
Bir şeyim yok.
İyi saatte olsunlar. Hep bağırdın, sayıkladın uykunda.
Seni de uyutmadım öyle mi?
Boş ver, bana da gelirler böyle. Ağlarım uykumda. Talihime, hiç güldüren rüya görmedim bugüne kadar. Bahar kim?
Bahar mı? Niye sordun?
Hep onu sayıkladın.
Bir olay geçti başımdan. Belki bir gün anlatırım sana.
Günaydın! Bu sabah amma da uyumuşum ha!
Günaydın abla.
İyi sabahlar.
Ee, ben sizi rahatsız etmeyeyim, sonra gelirim.
Gel Allah aşkına abla, otur bir çay iç, Ümit yabancı değil.
Merhaba kardeş.
Merhaba abla.
Eve erkek getirmem abla, bilirsin.
Onun için şaşırdım zaten.
Diyeceksin ki Ümit erkek değil mi? Ama kiracım olarak erkek.
Kiracın mı?
Evet. Hem de paraları peşin aldım, anlarsın ya.
Ben de saflığımı kimse bilmiyor sanıyordum. Hayret, size de mi anlattı?
Benden laf çıkmaz. Ee, komşuyuz artık. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Çayını doldurayım mı Ümit?
İçmeyeyim, ben gideyim artık. Bir iş kovalamam lazım. Eyvallah.
Hadi hayırlısı, güle güle.
Koç gibi delikanlı. Hadi hayırlısı kız.
Ekmek çarpsın bildiğin gibi değil. Sahiden kiracım, dost ayağına yatmadık yani.
Keşke öyle olsa. Ben de Bekir abinle öyle başlamıştım. Başka yolu var mı Zeliha? Yıllanmış. Görücü bekleyemezdim ya.
Keşke abla. Bana da öyle bir kısmet çıksa, ben de kurtulabilsem.
Bir gün o da olur kızım.